Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Kaplan. Bugün sizlerle Dark Souls iki oynuyoruz. Hemen şu mikrofonu biraz yakınlaştırayım. Şöyle düzelteyim. Pardon. Heh. Şimdi arkadaşlar, dünyanın en zor oyunu olarak adlandırılan bir oyun oynayacağız sizlerle. Versiyon bir nokta sıfır. Bu arada Steam'den aldım ben oyunu, onu söyleyeyim yani orijinal oyun. Ee, onu şey yapayım. Ee, şey yapabiliyoruz ama şöyle bir sorun var. P V P. Yani bir sorun oldu. Zaten hep sorunlar bizim başımıza geliyor, bilmiyorum. Yardım bölümünde de bilenler varsa cevaplayabilir. Veya bana P M atabilir neden olmadığını. P V P atamıyorum. Ee, Red Sign falan onları hatırlamıyorum. Şimdi sizle beraber oynamaya başlayacağız oyunu. İki, iki buçuk aydır falan oynamıyorum oyunu. O yüzden unuttum çoğu şeyi. Fakat konuyu, e, oyunlardaki şeyleri falan hatırlıyorum. Merak etmeyin. Dediğim gibi böyle bir P V P sorunu var. Ee, istila yapamıyorum. Invade atamıyorum. O yüzden bir sıkıntı olabiliyor. Biz New Game'den hemen karakterimizi oluşturalım. <clears throat> Bu arada İngilizce kısımlarını geçmeye çalışacağım. Çünkü ilk bölüm otuz upload olması zor, sıkıntı çıkartıyor.
Perhaps you've seen it.
Burada ben konuları anlatacağım zaten.
Maybe in a dream.
Hiç okumaya falan gerek yok arkadaşlar. Şuraya bir gelelim, ben anlatacağım size her şeyi. <clears throat> Şimdi ilk öncelikle tam çözüm videosu olduğu için beni güzelce takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer ki oynayacaksanız en azından oyunu. Ee, buralarda aradım, taradım. Pek de bir şey bulamadım aslında. Şöyle ölmeyelim de. Bu arada ölecek diye falan beklemeyin. Aa, öyle çok da sık ölmeyeceğim. Ee, oyunun konusu şu arkadaşlar. Aslında biz evli ve çocuk sahibi bir, e, yetişkiniz. Yani yetişkin dedim. İşte yaşımız belli, belli değil tabii ama yani belliyse de ben bilmiyorum. Ee, çocuk sahibiyiz fakat bizim içimize bir şeytan giriyor ve şeytan bizi bir rüyaya sürüklüyor. Bu rüyadan da biz kurtulmaya çalışıyoruz. Ee, o videoyu keşke gösterseydim size. Karşı koymaya çalışıyoruz aslında videonun, e, başında da. Fakat, e, içimizdeki şeytan bizi baskın geliyor ve rüyaya sürüklüyor bizi. Yapacak bir şey yok. Biz de oynamak zorunda kalıyoruz ki iyi ki de sürüklemiş aslında diyebiliriz. Çünkü böyle bir oyunu oyna-, oynayacağız şimdi. Şurada sol tarafta bir item var. Onu alalım hemen. Nerede? Şuradan mı geliyor? Hemen burada. Şu, orada değil. Şurada. Aa, o item alma. Aa, aldım. Aldım. Oradakini de almıştım. Tamam, ben şurada. Şöyle atıyoruz. Şuradaki ne? Şuradaki. Burada bir şey yok. Evet. Oyunun her yerden her yere çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz karmaşık ve zor bir oyun.
Ee, bakalım ne diyecek burada. Buraya da mı geçsek? Ya geç burayı da. Siz biliyorsunuzdur zaten. En azından şu anlık buraları şey yapmak istemiyorum. Oha, ada bak. Nickimiz bu olsun o zaman. Okey diyelim. Evet. İsmini hatırlıyorum gibi bir şey mi dedi orada? Geçtik ama. Şimdi Warrior arkadaşlar. Ee, ilk öncelikle bunları ben size tanıtmam lazım tabi. Ee, Warrior dediğimiz oyuna ilk başlayanlar olarak zaten statülerden belli olacaktır. Daha çok can, pardon, e, özür diliyorum, güç anlamında daha çok yenilik var. Ee, bu yüzden hani oyuna ilk başlayacaklar Warrior'u seçebilirler. Knight e, bir tık üstü. Biz büyük ihtimalle Knight yapacağız. Aslında ben e, benim klasım Swordman, hani çift kılıç, çift kılıç, çift, çift kılıç. Fakat bu oyunda oynamayacağım çift kılıç. Bandit. Bunu pek eh, seçmem bunu. Şunların ikisi büyücü zaten. Hem yani büyücü derken değişik tabii şeylere. Bu bunu daha çok runcı olarak, yani koşucu olarak kullanıyorlar. Ee, zaten adından da belli. Yani her şeyi arıyor. Bunda ne yüzük veriyorlar ya? Evet. Aynen, tamam. Bu ise oyunda sıfır. Tam olarak oyunun zevkini, tam olarak Dark Souls'un keyfini almak için ee, bunu seçebilirsiniz. Biz Knight'ı seçeceğiz. Life Ring, yani can yüzüğü, hayat yüzüğü alsanız daha iyi olacaktır. Diğerleri pek de işe yarayacak değil. Direkt burada sakın e, buna tıklamayın. Yani bütün oyun boyunca aynı şekilde devam edersiniz. Bu arada bu önemli değil arkadaşlar. Cinsiyet değiştirme yeri var. Onu göstereceğim zaten size. Şu iyi ya, bu iyi. Kaslı yapalım adamımızı. Ben burada hiçbir seçmiyorum. Bu aslında olabilir fakat seçmeyeceğim bunu. Böyle kalsın. Saç, bunu nasıl döndürüyorduk biz? Yok yok. Nasıl döndürüyorduk ya bunu? Bir saniye, döndürmeye çalışacağım. Yok, bu değil. Ha. Neyse ya. Tamam, gir şuna. Ben bunu daha çok sevdiğim için bunu yapacağım. Şöyle mavi saç. Göz, e, kaş pardon. En iyisi biliyor musun? Bu da güzel aslında. Fakat ben bunu yapmak istiyorum. Biraz mazlum olsun. Yok, bu değil. Bu ne, bu kaşımızın rengi mi? Ha. Kaş rengi biraz daha şey yapmak istiyorum. Simsiyah. Ya da simsiyah boş, simsiyah boş ver.
Şöyle ne yapsak ya? Şu iyi be. İşte en sevdiğim kısım. Gözleri görüyor musun? Gözlere dikkat arkadaşlar. Şimdi Teen Wolf dizisini izleyenler bilir. Ben alfa yapmak istiyorum adamımı. Sakal. Her türlü bu iyi. Evet, gideri var bunun. Evet arkadaşlar, bir sorun oldu, o yüzden gitmek zorunda kaldım. Şimdi devam ediyoruz. Ee, evet, sakal, sakal İmam Hoca yapmak istiyorum ben. Ve ee, bu değil bu. Sakalımı da sapsarı yapmak istiyorum. Çok seksi bir şey oldu bu. Harbiden. Heh, tamamdır, bizim işimiz bitti karakterle.
All people come here for the same reason. To break the curse. You're no different,
E şimdi bunları neyse geç geç. Evet, bunları bana vermesinin nedeni şu. Ben e, oyunu hem e, ön siparişiyle aldım, hem kutulu aldım. Ya kutu, kutulu aldım. Evet, biraz parayı kıydım Dark Souls iki için. Fakat e, şey olduğu için, orijinal olduğu için bunlar çıkıyor bende. Normalde tabii siz offline oynuyorsanız bunlar çıkmayacaktır. Şuradan devam ediyoruz oyunumuza. Gördüğünüz gibi bu neymiş? Bonfire R, ha, Bonfire. Tanıtım amaçlı bir şey sanırım. Şöyle alıyoruz bunu. Oturalım bonfire'ımıza. Aa, bu arada şeyleri ayarlamayı unuttum ben. Şunları bir ayarlayalım. Kılıç, e, yani şey. Yok, bu neymiş? Yok, bu bize gitmez. Ama bu işte bu süper. Bununla bir, e, en azından oyunun çeyreğine kadar, yok çeyreği de değil de bir yüzde on beşine kadar idare edebilirsiniz arkadaşlar. Bundan emin olun yani. Şimdi buraları isteyen gidebilir. Fakat ben gitmeyeceğim. E, eğitim amaçlı yerler buralar. İsteyen gidebilir dediğim gibi. Fakat ben gitmeyeceğim. E, tam çözüm yapıyoruz. Fakat buraları geçmek istiyorum. Hani ilk bölümde ben size o şeyi tanıtayım. Majula'yı. Adam gibi bir tanıtma yapalım. Ondan sonra ikinci bölüm gerçekten Dark Souls ikiye başlayacağımız bölüm gelecek. Merak etmeyin. Bu arada dediğim gibi P V P e, olayını bilen varsa bana yazabilir. Şimdi gidiyoruz. Üh! Abi sesi bile çok güzel be. Şimdi burada iki tane dikkat edeceğimiz nokta var. İki tane alacağımız item var. Hadi bunu gördünüz. Pardon, üç tane alacağımız item var. Hadi bunu gördünüz. Fakat burada bir şöyle bir sorunla karşılaşıyoruz. Yani görmeniz pek de mümkün, ee, olmayabiliyor burada. Şurada gördüğünüz gibi <clears throat> başka bir yol daha var. Şöyle atlayalım şuraya. Hop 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 hop.
İlk ölümümüzü gerçekleştirdik. Evet. <laughs> Evet, tekrar buradayız. İlk ölümümüzü gerçekleştirdik. Hemen ben geldim buraya. Şimdi şuraya zıplayacağız. Ve arkadaki e, bu itemlarımızı alacağız. Pek işe yarar bir item değildi diye hatırlıyorum bunlar. Bakayım neylermiş. Yani bir şu verdi işte büyücüler için. Bir de ne verdi? Kalkan mı verdi? Ha, bir de şunu. Bunu verdi. Cleric Secret Chim. Bu nasıl telaffuz ediliyor öyle. Şimdi ikinci itemlarımızı alacağız. Şurada iki tane vardı galiba burada. Bir dürbün. Heh, yok. Silahmış. Ne silah? Ha, kalkan mı yoksa? Ha yok ya, silah dediğime bak. Aynen bu. Bu değil mi? Aynen. Dürbün. Dürbün dürbün. Silah dedim çünkü hani şey yapılabiliyor. Evet, burada Majula'mızın ana bonfire'ını yakıyoruz. <clears throat> Buraya bir oturalım ilk önce biz. Oturduk. Şimdi kalkıyoruz. Şuna kadar açayım. Oturunca kalkabiliyoruz. Şimdi buraları da hemen kısa video olduğu için çevirmeden geçiyorum.
I go on.
Estus Flask'ımızı verdi.
He
Bize daha iyi yardımcı olacağını düşündüğü için ee, bu Estus Flask'ı verdi bize.
bearer for misery. Seek those there's once you have so that bearer seek less
Yolculuğumuzda daha çok bize yardım etsin diye. Kralı bul falan dedi orada. Evet, Estus Flask olmadığı için. Şimdi buradan level atlayabiliyoruz. Bizim hiç paramız olmadığı için tabii şu an level ile ilgili, ay parayla ilgili bu. Souls'la ilgili yani. Souls'ları ileride kazandığımızda ee, bunları şey yapacağız tabii ki.
over well those that have or the perhaps he
Evet, şimdi şimdi bir Majula'yı bir tanıtalım size. Majula sadece ee, ana bonfire'ımız. Buradaki kadından, şu teyzeden yapabiliyoruz sadece. Burada bir tane tamircimiz var.
Who are you?
Oturuyor mazlum.
But
Ee, kapısını açamıyor bu.
I'm ring.
Ee, bunun kapısını açma anahtarı bulacağız. Buna getireceğiz. Sonra bunda çok işimiz olacak. En azından silahlandırma ile ilgili. Sonra şöyle girelim şuraya. Burada ne varmış? Leaf Gem. Life Gem de diyebiliriz. Bu da e, şey yerini görüyor. Bunlar var ya, bunlar çok şeyler, sonra göstereceğim. Ve burada bir sürpriz. Burada neyimiz var? Estus Flask Shark. Bu Estus'umuz hani bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor ya, onları güçlendirmeye yarıyor. Yani öyleydi sanırım. Bir tane daha var. O da artı basıyor. Burası bizim evimiz. Bunun da anahtarını alacağız. Geleceğiz buraya.
Burası, bu ne? Bu şey mi? Tamirci. Heh. Tamirci abi.
Uh, oh. I can't remember.
Bu, e, bize oyundaki bosslardan, e, çıkan şeylerin itemlarını verecek. Fakat ilk önce bir alışveriş yapmamız gerekiyor. Bunlardan bir iki tane aldığımız zaman zaten, e, açacaktır.
Well, I, I, well, I do hope I see you again.
Yani gelecektir onlara da. Sonra bir de şeyimiz olması lazım bizim. Heh. Burada kediciğimiz. Kedicik. Bu kedicik, e, oyunun kilit noktalarındaki, e, itemları satıyor.
Oh, and one without money, just about one well, oh.
Hemen göstereyim o itemları size de. Tamam hadi konuşun. Çok konuşun hadi. Şimdi bu ne? Ha bu değil. Aynen bu değil. Buy item. <clears throat> Bye bye gibi. Şimdi bu. Ee, arkadaşlar bu item daha çok, ee, daha çok değil. Öldürdüğümüz canavarlardan bize şeyler sağlıyor. Ee, ce-, öldürdüğümüz canavarlardan bize can geliyor. Bu zaten kedi yüzü. Dört ayak üstüne düşme gibi bir şeydi videoda. Item videolarında izlemiştim. Ee, bu düştüğün zaman senin hasar almamanı yardım ediyor. Ee, bu ise düşmanların bizi biraz daha tanımasını zorlaştırıyor diyebiliriz. Bu ne ya? Easier to connect to players for chosen God. Bunun tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum çünkü daha önce böyle bir yüzük yoktu. Hani gerçekten yoktu. Bu da N P C, bir tane konuşmayan N P C var. Onu konuşturmaya yarayan bir yüzük. Bunlar da oyundaki, yani bu zaten ilk oyunda da vardı. Homeward, bu iş, e, kayıtlı olduğunuz bonfire'a gitmenizi sağlıyor. O şekilde yani. Aa, bu arada şeyleri göstermeyi unuttum ben size.
Nothing suited you, I presume?
Bir saniye hemen şu teyzeye gidelim. Beğenip takipte kalırsanız arkadaşlar, e, abone olmayı unutmayın. Torrent oyun nokta com'un resmi hesabıdır bu. Bundan sonra buradan gideceğiz. Abla bize önüne döner misin? Heh, bu Vigor dediğimiz şey arkadaşlar, e, bizim canımızla ilgili. Canımızı doldurmamız için, e, canımızı yükseltmemiz için Vigor'a vereceğiz. Endurance ise zaten biliyorsunuzdur stamina. E, Vitality dediğimiz, e, ise ağırlık, e, biraz daha şeyleri, e, nasıl söyleyebilirim? Yani ağırlık ya, a-, ağırlık, hani takla atıyorsunuz, hızınızın düşmemesi için buna vereceksiniz. E, bu ise neydi bu büyü, hani kitap koyma yerleri var ya büyülerin, onları çoğaltıyor olması lazım. Aynen slot yazıyor gördüğünüz gibi, slot. Bu ise güç zaten. E, Dex ise burada şey, tek el kılıç kullanmanıza yardım ediyor. Adaptasyon ise hızlı Estus Flask basmanızı, hızlı büyü yapmanızı, e, sağlayan bir şey. Bir de, bir de sanırım dayanıklılık arttırıyordu. Bir bakmam lazım şuralara. Ya bi-, biraz daha evet dayanıklılığı arttırıyor diyebiliriz.
Ee, bu ise büyücüler için zaten. Bu Fatih diye okuyan arkadaşlarımız varmış bunları. Öyle bir şey tabii ki de yok. Bu ise güneş, e, tarzı, şimşek tarzı büyülerin daha çok güçlendirilmesi ne yarayan şeyler. Ya oyunu bayağı unutmuşum ben. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi buraya gidiyoruz. Bunun şurada böyle güzellik var. Burada insanların, e, ölüm sayısını gösteriyor. Yani gerçekten bu gerçek yani. Hani biz de öldük ya, bu arttı. Mesela yetmiş beş. Bir bakıyoruz yetmiş altı olmuş. Bir bakıyoruz hala yetmiş altı. Hadi bir yetmiş yedi olsun bırakacağım. Hadi. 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 Hadi lan. Oğlum kimse ölmüyor mu? Evet neyse. Boş verin. Aynen. Bu online oyunlarda olur. Eğer ki oyununuzu offline oynuyorsanız sizin, e, ölme sayınızı gösterir.
You're un.
Bunun Covenant'ı var. İsterseniz girebilirsiniz ama daha iyi Covenant'lar var. Ben on, size sokacağım onları.
I should we?
Size o, onları ya göreceğiz ileride.
We have.
Bunu, bunu sakın kabul etmeyin.
I will
Yani kabul de edebilirsiniz. Siz bilirsiniz. Yüzük veriyor.
do you do face you when protection.
Ya stamina ya da canı hızlı dolduran bir yüzük olması lazım. Hiç katılmadım. No diyoruz. Çok fazla konuşmaya başladım. Neyse bu kadar yeter. Sonra ölüm, ölüm. Şurada bir Covenant var. Hemen gidelim ona. Sakın ha. Bakın kutulu, kutulu aldı, aldıysanız <clears throat> geliyor zaten kitapçıkta. Nasıl zorlaştığını gösteriyor size. Bu oyunun nerelerini zorlaştırdığını size gösteriyor. Hemen ben de göstereyim şuradan. Şuradan bir git. Devam. Go. Heh, şurada. Eğer ki bunu kabul ederseniz oyunu iki katı zor oynarsınız. Hani onu söyleyeyim size. Aa bak burada da şey varmış. Onboard. Bu ne? Okey. Sakın ha. Bakın sakın diyorum yani. Öyle bir şey yaparsanız hayatınız kayar. Onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Bu ilk bölümdü. Tanıtım amaçlı bir bölümdü. Ee, umuyorum beğenmişsinizdir videoyu. Takipte kalmayı unutmayın. İkinci bölüm her türlü gelecek. Bu benim dünyanın en sevdiğim ikinci oyunu. Birinci oyunu ise Dark Souls. Yani bu serinin, Souls serisinin üç, ikinci oyununu en çok seviyorum. Birinci oyunu değil miydi Dark Souls? Değildi. Birinci oyunu Demon Souls'tu. Bu arada Humanity var mı bizde? Onu bir basalım ya. Harcayalım onu. Bakayım. Evet yok. Çok güzel, yokmuş Humanity'miz. Ha şunu bir göstereyim nasıl olduğunu. Şuraya gidiyoruz arkadaşlar.
Bakın şurada hemen göstereyim ben size. Son olarak bunu da göstermek istiyorum. Şunu şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi bir. Yani bir tane Estus Flask'ımız var. Hadi. Konuş.
It, however.
Tamam, çok güzel. Upgrade Estus Flask diyoruz. Yes diyoruz ve Estus Flask'ımızı e, güçlendiriyoruz. Bunu da biraz önce aldığımız itemden sağladık. Gördüğünüz gibi iki oldu. Böyle hop hop içebiliyoruz. Tamam, yok, anladım. Sonra bunu gidiyoruz böyle. Bu arada gördüğünüz bunlar sizde çıkmayacaktır. Bu online olanlarda, yani orijinal olanlarda, e, çıkıyor o karakterler. Gördüğünüz gibi Estus Flask'ımız daha iki tane doldu. Evet arkadaşlar, ikinci bölümden e, beklemeyi unutmayın beni. Çok güzel bir bölüm olacak. Umuyorum yani. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.